Merhaba. Bugün Akinatör oynayacağız. Ve birkaç soru soracağım. İlk Ben Fero ile başlayacağız. Adı şimdi karakterin kız mı? Ben Fero'yu soracağım. Hayır. Türkiye'den mi? Evet. 30 yaş üstü mü? Herhalde. YouTuber mı? Hayır. Gerçek mi? Evet. Pardon, hayır. Tanımıyor. Şarkıcı. Rapçi. Evet. Kaplanı var. Hayır. Saçı yok. Bildi. Bildi. Güzel. Abi lütfen. Karakterin bir erkek mi? Kimi tutayım? Bu sefer Michael Jackson tutacağım. Hadi bakalım bilecek. Karakterin bir erkek mi? <clears throat> Evet. Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Gerçek mi? Evet. Şarkıcı mı? Ay. Kore'de mi yaşamakta? Hayır. Öldü mü? Kim tutuyordum ben? Bilmiyorum. Halen yaşıyor mu? Bilmiyorum. Türk rock grubundan mı? Hayır. Konser verdi mi? Evet. Uzun saçlı mı? Evet. Koreli mi? Hayır. Yaşıyor mu? Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Abi bulamadı. Tamam. Kimi tutayım? Enes Batur tutacağım. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin gerçekten var mı? Evet. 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 Herhalde 40 yaşından büyük mü bilmiyorum ama. Dur, bilmiyorum. Rap şarkıcısı mı? Hayır. Evet.
Kardeşi vardı. Çocuğu bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Bilmiyorum dedim ya. Hayır. Evet, çekiyordu. Evet. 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 Bilmiyorum. Hayır. Antalya'da. Evet. Hayır. Hayır. Abi, Enes Batur bulamadım. Bir daha soracağım. Kadın mı? Hayır. Türk mü? Evet. Evet. Hayır. Evet. Evet. Hayır. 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 Evet. Hmm. Sese geli sormadım. Hayır. Ne bileyim. Hayır. Evet. Güneş gözlük takıyor ama gözlük mü deyince hayır. Vardı. Onu bulamadı. Hayır, sağ ol. Kimi tutalım? Furkan. Hadi Furkan Yaman. Kalktığın kadın mı? Hayır. Türk mü? Evet. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Evet. Ay. Herhalde. Çocuğu var mı?
Herhalde. Bir oğlu var mı? Bunu da bilmiyorum. Lan hayır, devam. Hayır, hayır, hayır. Evet, hayır, hayır. Bilmiyorum. Gözlük, evet. Hayır, evet, hayır. Kullanıyor. Çalışıyor, YouTuber'lık yapıyor. Memleketi Gümüşhane, hayır. PUBG oynuyor muydu? Bilmiyorum. Belki vardır. Sese geldi oynuyordur belki ama bilmiyorum. Yok ya, niye öldürsün ki? <laughs> Bilmiyorum babasını. Şişman mı, ne alaka? Şişman değil. Kahramanmaraşlı da değil. Trivela. Ne alaka oğlum? Trivela futbolcu değil ki. Hani takımda vardı ama. Sayılıyor mu? Evet, çünkü maçlarda vardı. Bulamadı. Evet gençler, akinatörler bu kadar. Bay bay.